Yakup Kadri Karaosmanoğlu Politikada kırk beş Yıl isimli eserinde, o da bir zamanlar Ulus Gazetesi'nin başyazarlığını yapmış bir adamdır. O da Mustafa Kemal'in bu ekibine dahil olduğu için bu ekibin başına gelenleri yazmıştır. Başına gelenler şudur. Mustafa Kemal Paşa bu ekibi kullanmakta iken bir hadise olmuş ve bu hadise dolayısıyla İsmet Paşa ile arası açılmıştır. O hadiseyi de size kısaca anlatayım. Bir gün İsmet Paşa başvekil, milletvekillerinden biri geliyor ona diyor ki, bu Gazi Paşa vatanı kurtardı. Ne isterse yapsın. Hiçbir diyeceğimiz yok. Hakkıdır. Lakin bizim karımıza kızımıza el uzatmasın. Hayırdır, ne oldu? Akşam geldiler, yaverler, Gazi Paşa istiyor diyerek benim kızlarımı evden aldı götürdüler. Şu vakit oldu, çocuklar dönmedi. Anası ağlayıp duruyor. Yani bir milletvekilinin kızına mı sıra geldi? Kiminle isterse eğlensin, bir diyeceğimiz yok ama bu doğru değil. İsmet Paşa yel yepelek Mustafa Kemal'in huzuruna çıkar ve der ki, bunu Yakup Kadri anlatıyor. Der ki, paşam sen bu vatanı kurtardın, aslansın kaplansın, ne istersen yap. Ama arkadaşlarımızın karşısına kızına el uzatma. Hayırdır, ne oldu? Anlatır milletvekilini söyledi. Hayır, ben böyle bir iş yapmadım der. Olur mu? Yaver Cevat Abbas gelmiş, adamın kızlarını akşam almış, Çankaya'ya getirmiş, şu vakit olmuş, kızlar dönmemiş. Anası evde ağlıyormuş, milletvekili geldi bana şikayet etti. Gel lan Cevat Abbas. Buyur paşam. Ulan ben size falanın kızlarını alın gelin dedim mi? Cevat Abbas der ki, paşam çok sarhoşsunuz, hatırlamayabilirsiniz. Biz onları sizin emrinizle getirdik Çankaya'ya. Şimdi bu Cevat Abbas ve emsali onun fedaileridir.
Bir hadise parantez açıp size söyleyeyim. Bir gün denedi onları. Çankaya'da birini emretti, ani elektrikler söndü. üç beş dakika. Tekrar yandığında baktı ki o yaverler Mustafa Kemal'in etrafında bir çember oluşturmuşlar, silah çekmişler. Suikast olacak korkusuyla. Böyle sadıklar. Onlara harcar mı? Kendi halinde biliyor tabii. Zil zurna sarhoş oluyor. Canım ne var bunda? Getirttikse getirttik diyor. Bunun üzerine İsmet Paşa diyor ki, paşam rakı masasından devlet idare edilmez. Ulan sen kimsin bana bunu söylüyorsun? Defol diyor buna. Araların açılma sebebi budur. Sonra iki taraf arasındaki bu gerginlikten rahatsız olan birileri İsmet Paşa'ya ziyarete gidiyorlar. İsmet Paşa'ya haber gidiyor ki başbakanlıktan ayrılsın. Celal Bayar vekaleten bakıyor. İsmet Paşa Heybeliada'da bir evi vardı. Oraya çekiliyor. Bu arada bu ikisinin arasının bozulmasından rahatsız olan birisi, birileri İsmet Paşa'yı arada bir ziyaret ediyorlar. Ya işte çok kötü oldu. Siz ikiniz el ele verseniz bu vatana çok büyük hizmetler ederdiniz. Ama Gazi senin büyüğündür. O senin ayağına gelemez. Sen bir tevazu gösterip gelsen barışsanız memleket için çok iyi olur gibi muslihane bir uslupla İsmet Paşa'ya yaklaşıyor. İsmet Paşa da söz arasında diyor ki o bana hakaret etti, beni kovdu ama ben ona İngilizler diz bağı nişanı niye verdi? Bir ifşa etsem gününü görür. Bak bunu siz de ilk duyuyorsunuz. Mustafa Kemal iki vesikadan hiç bahsetmemiştir. Bu ancak böyle yan kaynaklarda vardır. Onlardan biri Anadolu'ya giderken padişahın kendisine verdiği fermandır. altmış altı yılında bu kitapta ben onu yayınladım. Hiçbir yerde kaydı yoktur. Padişah onu padişah vekilliği sayılacak kendi selahiyetlerini devrederek Anadolu'ya göndermiştir. Osmanlı tarihinde hiçbir Osmanlı paşasına bu derecede geniş selahiyet verilmemiştir. Asker, sivil, herkes onu dinlesin diye bu fermanda yazılıdır. Ferman da Seryaver, benim yayınladığım ferman muhtevası Seryaver Avni Paşa'nın el yazısıdır. Şimdi bahsi uzatmak istemiyorum ama Avni Paşa'nın hatıratı da Tahrif edilmiştir. Yeni çıktı. O da tahrif edilmiştir. Burada bir vesileyle ben ondan bahsettim. Ben aslını gördüm. Biraz da okudum oğlunun yanında. Evet, ikinci ketmettiği vesika da İngilizlerin verdiği diz bağı nişanıdır. Diz bağı nişanının ben Tevfik Paşa'nın Park Otel'de hususi müze gibi bir odası vardı. Orada gördüm. Şu benim masadan büyüktür beratı. Madalya normaldir de bir baloda İngiliz Kraliçesi Victoria'nın jartiyeri düşmüş. Uzun çorabını, affedersin, donuna tutturan lastik bağ. Onu bir asil adam, lordlardan biri almış, bu şereftir. Kraliçemizin jartiyeri de yakasına takmış. Diz bağı nişanı böyle icat olmuştur. <coughs> İngiliz kraliyetinin en yüksek nişanıdır. Herkese vermezler. Sultan Aziz padişahtı, orayı ziyaret etti. Mecburi verdiler. Tevfik Paşa'nınkini ben gördüm. Bu kadar ferman ne yaptılar? Onun beratı şu masa kadardır. Bahsetmiyor. Ama İsmet Paşa bunu biliyor. Ben onu ifşa edersem gönlünü görür. Bu adam Mustafa Kemal'e yaranmak için kim olduğunu söylemiyor Yakup Kadri. Gelip bunu Mustafa Kemal'e Dolmabahçe Sarayı'nda anlatıyor. Anlatınca, ha demek ki bu sır biliyor, bir gün konuşacak. Araya adamlar sokuyor. Gazi çok üzülüyor seninle arasının açıldığını. Bir gelsen barışsanız vesaire diye İsmet Paşa'yı kandırarak Dolmabahçe Sarayı'na getiriyor. Dolmabahçe Sarayı'nda Mustafa Kemal Paşa arkadaşlarıyla konuşmaktayken İsmet Paşa geliyor, selam veriyor. Kimse selamını almıyor. Mecburen bir kenarda bir sandalyede oturuyor. Dönüp gidemiyor. Karar veremiyor ne yapsın. Kimse merhaba paşa hoş geldin bir şey demeyince o sırada İngilizce öğreniyor. <coughs> Cebinde bir İngiliz gazetesi var. <coughs> Kimse kendisiyle alakadar olmayınca gazeteyi açıp okumaya başlıyor. Meşgul görünmek için psikolojik bir durum. Mustafa Kemal bir anda başını kaldırıyor. Paşa Hazretleri ne yazıyor o İngiliz gazetesi? Bana İngilizlerin dil bağı nişanının için verdiklerini mi yazıyor deyince İsmet Paşa'nın elinden gazete düşüyor. Anlıyor ki bu haber kendisine uçuruldu.
Ulan diyor biraz da ağzını bozarak. Sen bilmiyor musun ben Lloyd George'un düşürülmesine sebep oldum da iktidardan düşürülmesine. Bana onun için dizbağı nişanı verdiler. Buna bağırıyor çağırıyor İsmet Paşa yerle pelek kaçıyor. Rivayete göre öldürülmesini emretmiş. Bundan dolayı çocuklarına maaş bağlamıştı. Ben Lozan kitabında İsmet Paşa'nın çocuklarına Mustafa Kemal'in el yazısıyla maaş bağlandığını vesikasını noterden şeyini koydum, görebilirsiniz. Bundan dolayı İsmet Paşa'yı ölü bildiği için çocuklarına maaş bağladığı iddiası vardı. Bunlar hepsi araştırmaya değer işlerdi. Şu söylediğimin iki kaynağı vardır. Biri Yakup Kadri'nin Politikada kırk beş Yıl isimli kitabı, birisi de Celal Bayar'ın yüzüncü yaş günü dolayısıyla Tercüman Gazetesi'nde yaptığı tam sayfa bir röportajdır. Başka bir yerde bunların adı geçmez. Şimdi şu münaferet sebebiyle Mustafa Kemal vefat ettiğinde yerine İsmet Paşa elli milletvekili yoktu taraftarı. Şükrü Kaya ile Recep Peker'in meclis üzerindeki baskısıyla reis-i cumhur oldu. Rivayete göre zulüm ve şekavet devri bitmiştir diye bir beyanname hazırladı. Bunlar dediler ki ne yapıyorsun paşa? elli tane milletvekili yok senin reisi cumhurluğuna taraftar. Biz bunu baskıyla zorla temin ediyoruz. At onu. Şunu okuyacaksın. İlk mektepte duvarda Mustafa Kemal'in nutkunun bitiş kısmı vardır. Ey Türk gençliği diye. Onun yanına bu da asılıydı. Netice millet sana minnettardır diye biter İsmet Paşa'nın bir beyannamesi. Bunu Şükrü Kaya ile Recep Peker hazırlamış. Mekteplerde bu tablo halinde asılıydı Ey Türk gençliği ile birlikte. Bunu okuttular. Fakat İsmet Paşa Mustafa Kemal'in has adamlarını harcadı. Bunu Politikada kırk beş Yıl isimli kitabında Yakup Kadri tafsilatıyla anlatır. Çankaya bize kapandı. Hiçbirimizi semtine uğratmaz oldu. Kim bunlar? İşte bu Cemal Kutay gibi şeyin Mustafa Kemal'in has ekibine mensup olan istihbaratında kullandığı adamlar.
Bu adamlar İsmet Paşa'nın bu tavrı dolayısıyla Demokrat Parti'yi tuttular. Mustafa Kemal'e ve onun zihniyetine, onun prensiplerine karşı olmaktan değil, İsmet Paşa'nın hışmına uğramış olmaktan dolayı. Bunlardan biri de Feridun Kandemir'dir. İkinci Adam Masalı diye kitap yazmıştır. İsmet Paşa'nın aleyhindedir. Cemal Kutay'ın da muhalefeti Demokrat Parti'yi tutma sebebi İsmet Paşa tarafından devlet hizmetinden uzaklaştırılmış Mustafa Kemal'in hususi ekibine mensup olduğu için memnu meyve haline getirmiş olmasına duyduğu infialdir. Bu infial sebebiyle Halk Fırkası aleyhine Millet Mecmuası adıyla bir mecmua yayınlamış. Kuşçubaşı da muhalif bu adam. Yeni bir oluşuma taraftar oluyor diye bütün evrakını buna vermiştir. Millet Mecmuası'nda Benden Tarihe Haberler ismiyle Kuşçubaşı'nın kendisine tevdi ettiği evrakla ilgili bir hayli uzun süren neşriyatı vardır. Lakin Cemal Kutay o tarz bir adamdır ki eline geçen her vesikayı tahrif etmiştir. İsmet Paşa aleyhine bir şey bulduysa ilave de eder, Mustafa Kemal aleyhine veya onun devrinin aleyhine bir şey bulduysa onu tahrif eder. Eline geçen bunu cesur muhalefet yapıyor bir adam gibi görenler hatıralarını buna vermişlerdir. Bunların hepsini tahrif etmiştir. Cemal Kutay bu alemden gavur olarak gitmiş. Söylediğim sözün mesuliyetini müdrik olarak söylüyorum. Gavur olarak son nefesini bilmem. Orada zaten tövbe kabul değildir. Gitmiş bir tahrif. Ben din tahrifçilerini yazdım da tarih tahrifçilerini yazmaya ömrüm yetmez. elli cilt olsa bitmez. Bu sözünü size ispat edeyim. Tarih Düşünce Dergisi'nde kendisiyle bir röportaj yapılmıştır. Ölümünden kısa bir müddet evvel. Diyor ki, Kuleli Lisesi'nde bir konferans verdim. Dedim ki Mustafa Kemal Paşa Şamanisti, Müslüman değildi. Kuleli Lisesi alkıştan yıkıldı.
Arkasından dedim ki ben de şamanistim, Müslüman değilim. Daha fazla alkış. Mektep müdürü bana dedi ki, tarih düşüncede bu sözleri görebilirsiniz. Kendi hayattayken röportaj. Kuleli kuleli olalı böyle bir alkış bu Kuleli'de talebe kimseye göstermemiştir. Şamanistim diyen bir adam. İkinci bir delili daha söyleyeyim de bunu bırakalım. Tahriflerine de bir iki misal vereceğim. Atatürk'ün hasretiyle öldüğü dava, Türkçe İbadet diye iki cilt kitabı var. Mustafa Kemal Paşa biliyorsunuz ibadet dilini Türkçeleştirmek istedi bin dokuz yüz otuz otuz bir yıllarında. Meşhur Elmalı tefsiri de bu maksatla yaptırıldı. Türkçe metin namazda okunacak. Laiklik bütün dünyanın kabullendiği manasıyla devlet dine karışmaz, din de devlete karışmaz. Hangi din olursa olsun. Bu iken Türkiye'deki laiklikte din devlete karışmaz. Fakat devlet dine karışır. Tatbikat da böyle yürümüştür. İslam'a göre devlet dine tabidir. Kemalizme göre din devlete tabidir. Devletin dini olur. Devletin istediği muhtevada olur din. Bugün de devam ediyor. Bugünkü Diyanet İşleri Reisi de diyor ki bizim hak ve hakikati beyan için üç referansımız vardır. Birincisi ayet ve hadisler. İkincisi Avrupa normları. Üçüncüsü Kemalizm prensipleri. Peki sen ayet ve hadislerle Avrupa normlarını ve Kemalizm prensiplerinin bir mutabakatını ortaya koy da ondan sonra bunları aynı kategoriye sok. Bunu yapamayacağına göre şapla şekeri nasıl bir arada görüyorsun? Bugün de bu durum hala devam etmekte olduğuna bugünkü reisin şu sözleri şahittir. Türkiye'deki laiklik böyle yürümüştür. Bu sakim, ağır hatalı tatbikatı ben yaşayarak görmüş bir insanım karşınızda. Dört defa Kur'an hocası basıldı. Ben Kur'an okumayı yarıda bıraktım. Bir hatim indiremedim hiçbir hocada. Dört defa jandarma baskınına maruz kalan sabiler arasındayım. Bunu yaşadım ve gördüm. Başımdan geçti. Böyle bir din anlayışı ve böyle bir laiklik anlayışı içinde İbadet dilini Türkçe yapacaklardı. Hatta bunun Yerebatan Camii'nde ve Beyazıt Camii'nde tatbikatı oldu bakanların nezaretinde. Yasin suresini evvela aslını okudular, sonra da Türkçesini okudular makamla. Benim kitaplarım birinde ona dair bir gazete kupürü de vardır. Hafızların resimleri vesaire. Bu tutmadı. Bunun belki müstakil bir seansta bu maksatla neler yapıldı, onu hususi bir sohbette anlatırım. Ama bu hareket Mustafa Kemal Paşa'nın hasretiyle öldüğü bir hareketti. Doğru olan ibadet dilinin Türkçeleşmesiydi. Bunu işte Finlandiya'da Fin lisanıyla, Finlandiya'daki Müslümanlar, Tatarlar vardır orada çok, yaptılar diye Fin lisanıyla bir Kur'an tercümesinin de fotokopilerini koyarak Cemal Kutay müdafaa etmiştir. Bu da gavurluktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim hadisten ayıran gerçek şundan ibarettir. Kur'an lafzı itibariyle de, manası gibi lafzı itibariyle de Allah'tandır. Yani diksiyonu, kelime seçimi Allah'a aittir. Hiçbir tercüme Kur'an'ın aslı gibi mütalaa olunamaz. İsmail Hakkı Baltacıoğlu Kur'an tercümesi yapmış, Arapça bilmez. Lügat-ı Naci'ye dayanarak yapmış. Hem de bir hocaya soruyor. Bizim tahrif kitabında var. Ben Lügat-ı Naci ile tefsir yapıyorum, bu kafi midir diye. Kafi olup olmadığından da emin değil. Lügat-ı Naci bir Osmanlıca lügattır. Arapça bilmeyen adam Kur'an tercümesi yapmış, tercümenin adına Kur'an demiştir. Kur'an tercümesi değil, Kur'an meali değil, Kur'an. Elimde mevcut. Galiba kitabın kapağını da tahrifin bilmem kaçıncı cildinde koydum kitabıma. Lafzı, diksiyonu, kelime seçimi Allah'a aittir. Allahu Azimüşşan Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorsa, sen onun yerine beşeri telakki itibariyle mealen aynı görünen Elhamdülillahi Rabbis semavatı vel arz desen namazın fasittir. Çünkü bu söz Kur'an değildir.
Onu karşılar görürsün sen. Değil Türkçesini söylemek, Arapça ibareyi değiştirmek bile namazı iptal eder. Fıkıh kitaplarına bakarsanız, galat okumalarda da hangi kıraat şekli Arapça olduğu halde telaffuz hatasıyla hangi kıraat yanlışı namazı ifsad eder, hangisi etmez, yüzlerce misal zikretmiştir fukaha. Sen bırak Türkçeyi, aynı ibareyi Arapça bir başka kelimeyle ifade etsen bile o Kur'an değildir. Kelime seçimi Allah'a aittir. Hadisten Kur'an'ı ayıran budur. Hadis-i kutsi'de mana Allah'tan, lafız peygamberdendir. Allahu Azimüşşan kutsi hadisin ifade ettiği manayı peygambere ilham eder. Peygamber onu dilediği kelimelerle ifade eder. Kelime seçimi peygambere aittir. Ayette peygamberin müdahale şansı yoktur. Allahu Azimüşşan hangi kelimeyi seçmiş, hangi maksat için hangi kelimeyi kullanmışsa <coughs> onun ibadette kullanılması şarttır. Hatta telaffuz hataları bile mahsurdan hali değildir. Ve onlar bile bazen namazın iptaline sebep olacak ağırlıktadır. Böyleyken Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ederim diyeceksin. Nitekim Erenköy Camii'nde imamlık yapan Cemalettin Efendi diye birisi Türkçe mealle namaz kıldırmıştır. Onun gazete haberini de ben kitaba koydum. Tatbikat da yapıldı. Cemal Kutay, Mustafa Kemal'in hasretiyle öldüğü dava diyerek ibadet dilinin Türkçe olması lazım geldiğine dair katır yükü iki tane kitap çıkarmıştır ki bu dava küfrü muciptir. Bunu yapan kafirdir. Ben kimseyi ezbere itham etmem. Delilsiz itham etmem. Daha çok delillerim var da size şu iki tanesini zikretmek yeter.